Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok çok iyisinizdir arkadaşlar. Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Kartlarımızı karıştırdık ve açılıma başlıyoruz. Evet. Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Tam merkezde bir ay kartı var. Ay korkuları, gece uykusuzluğunu anlatır arkadaşlar. Yani o kadar korkar ki, o kadar kaygıyla e, gece yastığını başına koyar ki bir korku, bir kaygı içerisindedir arkadaşlar. Burada da bir e, tılsım kralı var. Tılsım kralı konfor alanında e, rahatım, keyfim yerinde, maddiyatım yerinde diyerek böyle bir rahat bir oturuş sergiler. Rahatım diyor. Fakat korktuğu bir şey var. Korktuğu şey arkadan dolanan, ondan çalınan şeyler arkadaşlar. En yakınındakiler, dost bildikleri, aile bildiği belki de arkadaşlar. Bu kişiler tarafından dolandırılan, arkadan iş çevrilen, belki hırsızlık yapılan, ondan çalınan ama çalınan, bakın dikkat ederseniz çalınan dedim. Onun cebinden, onun malından çalınması, onu zarara uğratmak, o konfor alanını, o düzenini bozmak istemekle alakalı bir durum var. Bunu yaparken de sinsi sinsi alttan alttan yapıyor. Çünkü kılıç yedilisi çok kötü bir karttır arkadaşlar, düşmanlıktır. En yakınındaki böyle yüzüne hani e, güler, böyle okşaya okşaya gelir, tatlı tatlı gelir ama sağ gösterip sol vurur. Öyle diyeceğim yani o kadar e, kötü bir kart. Şimdi kılıç yedilisi de burada korkmaya başlamış. Arkasından dönen işleri e, yeni yeni fark ediyor olabilir. E, zarara uğramış, daha fazla ne kadar zarara uğrayacağım veya benim hak edişlerim neden bana gelmedi? Aslında gelmiş ama eline geçmemiş. Yani diyelim ki bir yerde iş yaptı, alacak parası var ama daha gelmedi, biz de bekliyoruz. Gelmedi ki ne verelim sana gibi oyalama taktikleriyle aslında alıp alıp ceplerine atmışlar. Yani burada bu anlatılıyor ve bunu yeni yeni anlamış. Ben bunu yeni yeni anlamaya başladım. Yeni yeni hissediyor aslında. Buradaki korku kaygı olayı onun artık bu durumu e, anlamaya başladığını, onun bu durumu hissetmeye başladığını da anlatır arkadaşlar.
Ve burada da bir yıkılan kule var. Bu minareden at gibi yüzlerce, binlerce kişi düştü. Sen mi düşmeyeceksin? Yani benim konforum yerinde, benim güzel bir gelirim var. Bana da bir şey olmaz diyorlar ya. Hani derler ya, güvenme malına, bir kıvılcım yeter. Onun gibi düşünün. Böyle fitili bir yaktı mı tamam, gerisi arkası geliyor biliyorsunuz. Onun gibi düşünün. Burada bana bir şey olmaz. Asla bana bir şey olmaz. Çünkü benim gücüm var, yetim gayet iyi. Hani o kadar da olmaz dediğiniz bir şey olur ya hayatınızda. Herkesin bir evi vardır. Sizin atıyorum on eviniz vardır. İkisi gitti, sekizi kalır gibi ince hesaplar yapan insanlardan bahsediyorum. Bana bir şey olmaz dediği anda bakın kılıç yedilisinin tam üstüne geldi. Burada öyle büyük bir yıkım, öyle büyük bir iflas, öyle büyük bir kayıp yaşayacak ki burada ilahi adaletin de devreye girdiğini, sistemin devreye girdiğini de anlatır. Şimdi şurada şunu da söylemek istiyorum. Gözden kaçırmak istemiyorum. Elimden geldiğince okumanın enerjisinden de çıkmamaya çalışıyorum. Bazıları haksız kazançlar, kılıç yedilisi haksız kazançları da anlatır. Haksız kazançların içinde böyle büyük büyük paralarla e, oynadıysa, böyle işlerin içine girdiyse ve bunda haksız kazançlar bildiğiniz e, böyle şeylerin içindeyse, işte bakın bu haksız kazançların içindeyken de kendisinden çalınan ve onu alaşağı edecek durumlar var. Mesela yapılan bazı haksız kazançlar belki buradaki kişinin üzerine atılacak arkadaşlar ve bu korku, kaygı bunu da anlatır. Haksız kazançları da anlatır ve burada büyük bir yıkım yaşayacağını da anlatır. Şimdi burada da bir kılıç sekizlisi var. Şimdi sonunda bu işin sonunda hapse girmeyi de anlatabileceği gibi zihinsel olarak artık kişi depresyona girmiş, hiçbir şey düşünemiyor, elim kolum bağlı, önümü göremiyorum dediği bir durum var arkadaşlar. Burada böyle bir şey de anlatılıyor. İki şekilde söyledim. Ya burada haksız kazançların içinde büyük bir yıkım yaşayarak gerçek anlamda hapislik bir durum yaşayabileceği gibi zihinsel bir hapishanede kurmuş olabilir. İnşallah. Ee, burada zihinsel bir hapishanede kurmuş olabilir ve artık o kadar çok korku, kaygı yaşıyor ki bakın sonunun nereye gideceğini biliyor. Çünkü bakın aşağı doğru geldiğinde de burada da kılıç beşlisi var.
Evet. Şimdi burada diyor ki ben e, hareket etmeliyim. Bir şeyler yapmalıyım. Ben bu durumu atlatmalıyım. Benim bu durumdan çıkmam lazım. Çok büyük bir korku yaşıyor ve burada değnek şövalyesinin atı hareketlidir. Bazı haberler alıyor olabilir. E, sosyal medyadan da alabilir. Kendisiyle ilgili duyumlar da alabilir. E, birilerinden haber de alıyor olabilir. Yani birileri belki de sözlü olarak ona haber uçuruyor. Belki de kendini sakladığı, gizlediği bir yerde olabilir. Birilerinden kaçıyor da olabilir arkadaşlar. Ve ona gelen haberler özellikle bir kişi tarafından geliyor bu haber. Ve o kısıtlandıkça kısıtlanıyor, korktukça korkuyor arkadaşlar. Ve bu konfor alanı burada yıkılan kulede olduğu gibi yerle yeksan oluyor. Şimdi burada da bir tılsım yedilisi var. Tılsım yedilisinde param, pulum artsın, e, malım mülküm artsın. Herkes ister, normal bir istektir ama sağlıklı bir şekilde. Hani böyle haksız kazançların içinde olmadan, kimseye haksızlık etmeden, kimsenin ahını, vebalini almadan olursa oluyor zaten. Yaradan veriyor. Yani dünya güzel, insanlar kötü arkadaşlar. Dünya çok güzel. Her şey var. Şöyle camdan dışarı bakınca ben bir yağmurun yağışını bile büyük bir zevkle izlerim. Yani dünya gerçekten güzel, insanlar kötü. E, burada artmak, çoğalmak istemiş. Ben bunları, bütün bu sıkıntılar benim pis nefsimden geldi diyor. Ben artmak, çoğalmak istedim. Her işe elime attım. Birçok yere tohum ekmiş, bu tohumların çimlenmesini bekleyen ve sabırla bekleyen biri var. Yani alacaklarını bekliyor. Birçok işe el atmış ama yanlış insanlarla çalışmış ya da bile isteye haksız kazançların içinde yer almış da olabilir arkadaşlar. Şimdi burada da hemen yanında kılıç beşlisi var. Kılıç beşlisinde en yakınındakilerden nankörlük görmeyi anlatır. İhanete uğradım, nankörlük gördüm, hiç ummazdım ya bunların bana böyle bir şey yapacağı, bunların böyle şeyleri benim üzerime atacağı veya beni böyle alaşağı etmek istediklerini ben hiç anlamadım. Daha yeni yeni anlıyorum diyor. İşte ay kartında sezgileri daha yeni yeni güçlenmiş bir aklımızdaki kişi var arkadaşlar. Ve kılıç beşlisi de tıpkı kılıç yedilisinde olduğu gibi arkadan iş çevirme, yalan, dolan, iftira, bütün her şeyi mesela burada aklımızdaki kişinin üzerine atmak, parayla alakalı dönen işlerde mesela o alamamış, başkaları almış götürmüş. Hani malı başkası almış götürmüş derler ya. Ama o almış, onda.
Onda o paralar. Hani bizimle bir ilgisi yok diyorlar. Onun üzerine kalmış. Hani yemeden yemiş gibi gözükmek gibi bir şey arkadaşlar. Onun için ben burada tılsım yedilisinde ektiğini biçmekte derim her zaman. Çünkü e, çok açgözlülüğü de anlatır. Evet, büyük bir sabırla beklemiş, beklemiş ama oyalanmış, bekletilmiş bir aklımızdaki kişi var. Burada gerçekten büyük yıkımlar var. Yani öyle ağır kartlar çıktı ki arkadaşlar. Ve burada da aşıklar kartı aşkı anlatır. Aynı zamanda seçim yapmayı anlatır. Zamanında belki bir seçim yapmış, gücün, kuvvetin, paranın döndüğü yere gitmiş. Zaten insanoğlunun yapısında ilk bu geliyor arkadaşlar. Yani herkes beni konuşsun, benim param olsun, ben rahat edeyim. Bir de konuşulmak istemiyor, istemiyorlar yani. Şu kadar parası var, şurada evi var, burada bilmem nesi var. İnsanoğlu böyle. Gösteriş iyi değil arkadaşlar. Bunu yapmayın. Yani bunu yapmayın. Bu hayatta sabah kalktığım zaman ilk önce sağlık ve huzur dileyim, sonra para dileyim. Para da lazım ama önce sağlık. Ve burada yapmış olduğu seçimlerin ne kadar yanlış olduğunu, seçim yaptığı kişilerden ihanet gördüğünü, bu insanların iftira ettiğini, yalan dolanlarla onu nasıl yıktığını anlatıyor. Ve bu seçimlerden dolayı bu kişinin, aklımızdaki kişinin sonunun çok da hayırlı olmadığı gözüküyor. Aklımızdaki kişiyi yıkmışlar. Yıkmışlar arkadaşlar. Şu anda yıkılmış birine bakıyorum. Yıkılacak demiyorum. Sanki böyle yıkıldı yıkılacak. Her an. Her an bunun uyanışına geçebilir ki bunu sezmeye başlamış. Ay kartında sezgilerin de artık arttığı, sezgilerine artık güveniyor ve neyin ne olduğunu, arkadan dönen işlerin e, ne olabileceğini, bir sonraki adımda başına neler gelebileceğini artık ince ince hesap eden birileri, bir aklımızdaki kişi var. Ay kartının üzerine çekiyorum. Tılsım onlusu çıktı arkadaşlar. Tılsım onlusunda aile vardır. İş, kariyer, para, aile bağlarıyla kurulan ortak iş, ortak yaşam alanı. Kardeşler, akraba bağları olur yani böyle kendi alt soyundan ya da üst soyundan kişilerle böyle düşünün. İşte burada bu parayla alakalı, bu bir miras, bu bir mal paylaşımı, iş ortaklıkları. Burada işler öyle tek tek, şunu da anlatır bu tılsım yedilisi. Domino taşı gibi bir tanesini çektiğimiz zaman hepsi tek tek böyle düşer ya arkadaşlar. Sözleşmeler varsa bunlar hep iptal, iptal, iptal. Yani bir anda e, böyle bir şey de yaşayabilir.
Evet, kılıç yedilisinin üzerine bir kart seçiyorum. Kupa onlusu çıktı arkadaşlar. Diyor ki mutluluğumdan çaldılar, her şeyimden çaldılar. Kupa onlusu ve tılsım onlusu arkadaşlar. Bakın yan yana geldi. Yani ben çok mutsuzum, mutluluğum gitti, evim barkım yıkıldı diyor. Adeta diyor ki evim başıma yıkıldı. Burada böyle bir durumda anlatılıyor. Ailesi olabilir. Aklımızdaki kişinin hayatında eş ya da partner olabilir. Ya da sadece kendi ailesi, anne, baba, kardeşlerden oluşan ailesi tarafından ailem benden çaldı. Çünkü kılıç yedilisinin üzerine çektik, onlar benden çaldı. Onlar bana haksızlık yaptı. Tılsım kralı üzerine bir kart seçiyorum. Kupası çıktı arkadaşlar. Şimdi kupa aslında ilahiden uzanan bu el diyor ki bu kupayı al ve ona götür. Ona götür. Şimdi diyor ki ben mutluluğumdan ödün verdim. Ben ailem için mutlu olmaktan ödün verdim. Çünkü orada kılıç yedilisinde üzerine gelen kupa onlusuyla mutlu olabilecekken, bir aile kurabilecekken kendi mutluluğumdan ödün verdim diyor aslında. Tam merkezde sonuca bakıyor. Hepsi maddi olarak güçlü olmalarına, hani bu güce güvenmiş, bundan yapmış ve e, en büyük hatayı da aşık olduğu insana yapmış. Ama burada ilahiden uzanan bir el diyor ki bu kupayı al ve ona götür. Ona götür diyor. Bir yandan büyük bir yıkım yaşıyor, bir yandan da e, kendinden ödün verdiği o mutluluğa çok üzülüyor. Hiç mutlu olamadım diyor. Ben hiç mutlu olamadım diyor. Kule kartının üzerine bir kart seçiyorum. Değnek üçlüsü. Şimdi değnek üçlüsünde üçüncü kişiler anlatılmakta. Üçüncü kişi ya da kişiler aklınızdaki kişinin hayatında ya da yanında, yakınında kim varsa onları anlatıyorum arkadaşlar. Diyor ki üçüncü kişiler beni yıktı. Ben yüzümü o tarafa çevirdim. Sana arkamı döndüm ama onlar da beni yıktı. Hiç de kadrim kıymetim bilinmedi diyor.
Evet, kılıç sekizlisinin üzerine bir kart seçiyorum. Tılsım Prensi çıktı arkadaşlar. Tılsım Prensi'nde diyor ki bir fırsat, bir şans bekliyorum diyor. Bu kısıtlılıktan, bu sıkıntılardan çıkabilmem için elime bir fırsat geçsin diyor. En kısa zamanda bu kısıtlılık durumundan çıkacağım. Beklediği bir fırsat var aklımızdaki kişinin. Böyle elle tutulur, gözle görünür bir fırsat, bir imkan. Yani bir biraz olsun elime bir şey geçsin, ben buradan çıkmak istiyorum diyor. Değnek şövalyesinin üzerine bir kart seçiyorum. Tılsım ikilisi çıktı arkadaşlar. Burada devran dönmüş. Böyle paraları elinde hokkabazlık yaparak çeviren kişi, ona haberleri getiren, götüren kişi var ya, o güvenli kişilerin aslında gerçek yüzlerini görmüş, e, alması gereken paranın çok çok az miktarını alıp oradan diyor ki yeter ki ben çıkayım. Ben oradan çıkayım, daha fazla başıma bir iş gelmesin. Yani en kötüsü bütün orada ne dönüyorsa arkadaşlar, çok büyük haksız kazançların içinde gördüm ben kendisini. Oradan bana ne verilirse ona razıyım ama yeter ki ben bu sıkıntılı ortamdan çıkayım. Buradan kendimi kurtarayım. Böyle diyor arkadaşlar. Tılsım yedilisinin üzerine bir kart seçiyorum. Değnek dokuzlusu çıktı arkadaşlar. Şimdi değnek dokuzlusunda korku, kaygı, yorgunluk, kendi alanından çıkamamış, yorgun, hani bir şey yapmaya artık gücü yok ya da gözü korkmuş diyelim arkadaşlar. Gözü korkmuş da olabilir. Değneğin birini böyle sıkı sıkıya tutmuş ve kendini yaralı, üzgün görüyor arkadaşlar. Çünkü maddi yönden sıkıntıya düşmüş. Burada biraz da ektiğini biçmiş. Kılıç beşlisinin üzerine bir kart seçiyorum. Kupa şövalyesi çıktı arkadaşlar. Burada bir aşk teklifinde bulunmak istemek var arkadaşlar. Şimdi kılıç beşlisinin üzerine çıktığı için söylüyorum. Belki de bu aşkta E, hasar görülen bir durum oldu. Burada iftiralar, yalanlar, dolanlar, sizi ayırmak için yapılan entrikalardan da bahseder ve diyor ki artık çok korkuyorum ama sana bir adım atacağım. Yine de bir adım atacağım diyor ve kendini toparlayıp size doğru gelmek isteyen bir aklımızdaki kişi var. Kupa şövalyesinde bir aşk teklifi vardır arkadaşlar. Bu bir söz olabilir, nişan olabilir, evlilik olabilir ya da ciddi bir beraberlikte olabilir. Kılıç beşlisinin üzerine geldiği için söylüyorum. Belki de sizi ayırmak için de bu çevre her türlü hokkabazlığı yapmış olabilirler. Bütün bunlar da para için yapılmış. Hani bizim yanımızda dursun, bize çalışsın. O tarafa giderse, işte bu tarafla evlenirse artık bizden kopar. Başkaları onun aklına girer. Bizim istediğimiz gibi bizim parmağımızda dönmez. Yani bunu yetişkin insanlar için bile düşünüyorlar. Sadece on üç yaşında bir çocuğa söylenmiyor. Buna inanın. Aşıklar kartının üzerine çektiğim kart şeytan kartı geldi arkadaşlar. Şimdi şeytan kartında yalan, dolan var. Artı burada aldatma ve aldatılma var. Şimdi eğer sizi hani burada ayırmakla alakalı bana sorsanız var. Burada aldatma ve aldatılmayla alakalı bir laf, bir söz girmiş olabilir. Ya aklınızdaki kişi seni aldatıyor, seni kandırıyor, seni bekletiyor. Onun hayatında biri var diyorlar. Ya sizin için ona öyle söylüyorlar ya da üçüncü bir şık daha söyleyeceğim. Ya da onun hayatında bir eş, hatta çocuk olabilir, bunu sizden sakladı ee, ve size e, çok çekilen bir aklımızdaki kişi var. Sadece bu değil, o sizi çok kıskanıyor arkadaşlar. Belki de bazılarınız da var olan ailesini bile saklamış. Hani saklayın yani söylersem hani bu insan benimle konuşmaz, görüşmez. O yüzden eşini ve çocuklarını saklamış biri, birileri de olabilir. Bazılarınızda da böyle e, gözüküyor arkadaşlar. Ve diyor ki ben diyor seni çok kıskanıyorum. E, ben sana çok çekiliyorum. Sana karşı e, gerçekten duygularım var. Çünkü burada ilahinin de desteklediği bir aşk. Ben e, seçim yaptığım alanda varlıklı bir ailem vardı, gücüm vardı, kuvvetim vardı. O yüzden oradan çıkmaya korktum. Ama kendimden ödün verdim. Mutlu olabilirdik belki de daha önce bir aile olabilirdik ama bakın ben mutluluğumdan da ödün verdim. Sana sırtımı döndüm. Sırtımı döndüm. O tarafa gittim ama o tarafta beni yıktı.
Ve burada diyor ki elime geçecek fırsat ne olursa olsun, küçük de olsa benim tek istediğim diyor buradaki bu üçüncü kişilerin yanından çıkmak. Bu kısıtlılıktan çıkmak. Ve burada ikilemler de var. Bakın tılsım ikilisinde çok hokkabazlık var. Hep para para. Burada hep para konuşuluyor. Çünkü tam merkezde para çıktı arkadaşlar. Bakın parayla ilgili korku, kaygı. Hep para kaybetmekten, mal kaybetmekten korkan bir aklımızdaki kişi var. Kıtlık bilinciyle yaşıyor. Yani mesela kişi kazanır, bir kenara para atar, atar. Yani bayağı da iyi bir parası olsa bile bakın. Ama zamanında hani yokluk görmüş ya, o kıtlık bilincini aşamamış olabiliyor. Yani psikolojik olarak onda böyle bir etkide kalmış olabilir. Bazıları öyle, bazıları da varlık içinde kıtlık bilinciyle yaşıyor. Yani bazıları gerçekten yokluk yaşadıktan sonra parayı buluyor. Onlarda da bunun etkisi kalıyor. Fakat e, içinde büyüdükleri halde onlarda da oluyor arkadaşlar. Çıkamam. Hani ben bu varlığı, bu durumu e, bırakamam. Bu durumdan uzaklaşırsam ne yaparım? Nasıl çıkarım? Nasıl yaşarım? Böyle korku, kaygılar yaşamış ama sonra da diyor ki bakın burada ben sana elle tutulur, gözle görülür bir teklifle geleceğim. Seninle kupa onlusunu yaşamak istiyorum. Daha önce yaşayamadık. Bizim aşkımızdan, sevgimizden çaldılar. Kılıç beşlisinin üzerine gelen kartla bize çok kötü oyunlar oynandı. Üçüncü kişiler yaptı. Ama ben sana aşığım ve ben seni çok kıskanıyorum. Sana geleceğim ama çok korkuyorum beni reddetmenden. Beni reddetme diyor arkadaşlar. Gelip konuşmak istiyor, konuşsun. Sonra ne istiyorsanız söyleyin ama konuşmasına izin verin. Burada böyle bir şey çıktı. Evet, böyle çıktı arkadaşlar. Kimlere uyumlandı bilmiyorum ama uyumlandıklarınızı lütfen alın, uyumlanmadıklarınızı üzerinize çekmeyin. Evrene havale edin. Burada zaten sistem devreye girmiş, gerçek yüzler hani gözükmüş burada. Her şey para için yapılmış ve sizi ayırmak için de çok kötü şeyler yapılmış bana sorsanız. Evet, gerçekten daha önce yan yana gelseydiniz de çok mutlu olurdunuz siz. Bunu da söylemek isterim. Biraz üzüldüm yani buna. Bu enerji böyle aktı. Bu enerjiyi alıyorum ben. Kolektif de olsa alıyorum. Çünkü sizler izleyince arkadaşlar o enerji bana geliyor. Buna inanın. Sanki karşımdaymışsınız gibi. Özel açılım gibi. Bayağı alıp gidiyor. Görüyorsunuz okumayı. Ve sadece bir video çekerek buradan size ulaşıyorum. Bu bir kolektif açılımdır. Özel açılım değildir. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.